Şöyle ya, tabii bizim en büyük korkumuz oyuncular milli takıma gidiyor. Özellikle işte Afrika'ya giden oyuncularımız, yani oradaki saha şartları, rakiplerin sertliği, bunlar hep bizim için çok büyük bir korkular oluyor. Bugün bu Osimhen'le başımıza geldi. Yani ona ulaştık tabii, aldığımız bilgi ayağında bir ağrı oldu. Yani çok, yani hiçbir şey yok diyemeyiz. Tam olarak ne olduğunu da bilmiyoruz ama ayağında ağrı olduğu ve bunu net bir şekilde hissettiğini öğrendik. Yani şu anda tabii ki burada Abdullah Kavukçu ile ben konuştum gelmeden. Yine oyuncuya ulaştılar ve Yener Hoca kulüp doktorlarına ulaşıp, milli takıma ulaşıp mümkün olursa en kısa zamanda buraya getirip tabii ki kontrollerini yaptırmak istiyoruz. Eğer orada oynamasına gerçekten oynamayacaksa oradaki tabii ki doktorun ve şeyin raporu tabii yarın belki bu anlamda hastane şeyleri yapılacaktır.
Hoca öyle söylemiş. Yarın belli olacak. Ayağında ağrı hissetti.
Yarın daha net bir şey belli olacaktır. Yani ama ağrısı var. Yani böyle ufak, yani 2 gün sonraki maça çıkabilecek durumda değil, ağrısı var. Ama ne olduğunu göreceğiz. Yani bizim için tabii ki bu akşam için çok üzücü bir haber oldu.
Endişe verici bir durum söylemek mümkün.
Yani onunla ilgili net bir şey söylenmedi. Yani sakatlığın büyüklüğü, küçüklüğü ama ağrısının olduğu, net bir ağrısının olduğunu kendisi bize bildirdi.
Ha. Ama kulüp olarak hemen aksiyon aldınız.
Aksiyon aldık. Yani gerekirse bir yani uçak gönderip, yani öyle bir şey çıktığı anda hemen buraya getirtmek istiyoruz.
Abdullah Bey'in ifadesiyle hemen uçak gönderip oyuncuyu, umarım bir ciddi sakatlığı yoktur. Çünkü yoğun bir fikstür, özellikle Şampiyonlar Ligi dönemine giriyorsunuz.
Evet, yani evet ve Şampiyonlar Ligi yaklaştı. Yani bizim için de çok önemli, çok değerli bir oyuncu. O yüzden umarız önemli bir şey yoktur. En iyi şekilde atlatacağımız bir sakatlıktır inşallah. O yüzden böyle tabii ki ben de yemekteydim. Yemek yerken böyle bir anda bulunduğum restorandaki garson elinde telefonla geldi.
Geldi.
O anda görmüş. Yani gerçekten bu anlamda zor, yani korkularım var hep milli takıma gönderirken. Bu akşam bunu yaşadık biraz.